Merhaba sevgili çocuklar. Bu hafta 4. sınıf sosyal bilgiler dersinde Figan öğretmenle birliktesiniz. Bu hafta öğreneceğimiz konu çevremizde neler var konusu. Evet, bu hafta öncelikle çevreyi, sonrasında ise çevremizde neler olduğunu öğreneceğiz. Çocuklar, çevre insanların ve diğer canlıların yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdükleri ve karşılıklı olarak etkileşim içinde bulundukları ortamdır. Yani canlı ve cansız varlıkların bulunduğu ortama biz çevre diyoruz. Çevreyi oluşturan unsurlar ikiye ayrılır. Doğal unsurlar ve beşeri unsurlar diye bunları anlatabiliriz. Gelelim. Doğal unsurlar insan eli ve etkisi olmadan kendiliğinden oluşan ortama doğal ortam, doğal unsur ise insanın eli değmeden dünyanın oluşumundan bu yana varlığını devam ettiren nesnelerdir. Bunlar nedir? Dağlar, ovalar, bitkiler, rüzgarlar, akarsular, bulutlar. Bunların hepsi bir doğal unsurdur ve insanların bunların oluşumunda herhangi bir etkisi yoktur. Gelin birlikte doğal unsurları yakından inceleyelim. Evet, dağlar, denizler, göller, akarsular, adalar, yarımadalar. Gördüğünüz gibi insanların etkisi bulunmayan nesneler. Ormanlar, şelaleler, mağaralar. Tokat'taki mağaraya gittiniz mi çocuklar? Balıca Mağarası. Evet, o da insan eli değmeyen mağaralardan bir tanesi. Ovalar, vadiler, çöller. Resimde gördüğümüz unsurların hepsi doğal unsur. Gökkuşakları, rengarenkte değil mi? Yağmur sonrası kendiliğinden oluşan doğal unsurdur. Bulutlar, gezegenler, topraklar. Topraklar da insanların etkisi olmadan doğanın etkisiyle oluşan unsurlarımızdır. Bitkiler, yine hayvanlar, insan etkisiyle olmayan doğal unsurlardır. Bir diğer unsurumuz ise beşeri unsurlardır. Şimdi beşeri unsurlara bakalım.
Beşeri ortam yine insanlar tarafından oluşturulmuş, yani doğal olmayan ortamdır. Beşeri unsur ise doğal unsurlar üzerinde insanların çalışmaları ve etkileri sonucunda ortaya çıkmış olan nesnelerdir. Bunlar neler olabilir? Elektrik direkleri olabilir, yollar olabilir, köprüler olabilir, binalar olabilir, göletler, barajlar gibi insan eliyle yapılan nesneler olabilir. Bunların hepsine biz eğer insan eli değmişse, insanlar tarafından yapılmışsa beşeri unsurlar diyoruz. Bir başka deyişle doğada kendiliğinden bulunmayan, insanlar tarafından oluşturulan unsurlara beşeri unsurlar diyoruz. Beşeri unsurların ortak özelliği insan aklının ve emeğinin ürünleri olmasıdır çocuklar. Bunlara örnekler verelim birlikte. Saraylar. Bakın insanlar tarafından yapılmış bir yapı. Kuleler. Tokat'ta bulunduğumuz için Tokat'tan örnek vereceğim yine. Saat Kulesi, değil mi? İstanbul'da bildiğimiz Kız Kulesi. Bunlar kendiliğinden oluşmamış, insanlar tarafından yapılmış unsurlardır. Beşeri unsurlardır yani. Köprüler, yollar, camiler, kaleler. Yine Tokat'ımızda bulunan Niksar Kalesi, ünlü kalelerden bir tanesi. Evler, barajlar, alışveriş merkezleri, AVM'ler, lunaparklar, çocukların gidip eğlendikleri lunaparklarda biliyorsunuz insanlar tarafından yapılmış beşeri unsurlardır. Okullardır. Eğitim aldığımız okullarda beşeri unsurlardır. Fabrikalar, stadyumlar, maçların yapıldığı, havaalanları, tüneller. Biliyorsunuz yolları yapabilmek için ne yapıyorlar? Dağların ortasından yollar geçiriyorlar. Bu da yine insanların etkisiyle, eliyle yapılmış beşeri unsurlardır. Uydular, çocuk parkları. Çok seviyorsunuz değil mi çocuk parklarında oynamayı? Evet, bu gittiğimiz çocuk parkları yine insanlar tarafından yapıldığı için biz bunlara beşeri unsur diyoruz. Otomobiller. Şimdi gelin birlikte beşeri unsurlarla ilgili kavram haritamızı inceleyelim. Çevre neydi? Çevre insanın içinde yaşadığı canlı ve cansız varlıkların yer aldığı ortam olarak tanımlıyorduk. Çevreyi ikiye ayırıyorduk değil mi çocuklar? Doğal çevre ve yapay çevre, yani beşeri unsurların olduğu. Beşeri, doğal, kendiliğinden de.
Evet. Doğal çevre nedir? Doğada kendiliğinden oluşmuş doğal unsurlardır değil mi? Bunlar şelaleler, ormanlar, vadiler, ovalar, dağlar. Bunlara örnek verilebiliyordu. Peki beşeri olan yapay çevre, yani beşeri unsurların olduğu çevre insanlar tarafından oluşturulmuş olması. Öncesinde yok ama sonradan insanlar tarafından yapılmış yapılar, binalar olabilir. Bunlar nedir? Yol. İnsanlar yapmıştı değil mi? Tünel, köprü, baraj, park. Bu örnekleri çoğaltabiliriz tabii ki. Konumuzu böyle özetledikten sonra konumuzla ilgili bazı sorulara geçelim. Evet. Gördüğünüz görsellerden altındaki kutulara eğer doğal unsursa D, beşeri unsursa yani insan tarafından yapılmışsa B yazacağız. Evet, bakalım şurada bir şelale var. Doğal unsur muydu şelale? Beşeri unsur muydu? Şelale doğada kendiliğinden olduğu zaman biz buna doğal unsur diyoruz. Yani D. Tünel insanlar tarafından yapılmıştır değil mi? Beşeri, binalar beşeri, ormanlar doğal, baraj. Barajlar neydi çocuklar? İnsanlar yapmıştı. O zaman beşeri idi. Göller doğal, dağlar doğal. Camiler ne demiştik? Beşeri. Köprüler beşeri. Evet. Okullar yine beşeri unsurlardı. Yine burada bir köprümüz var. O da köprü beşeri. Eğer ırmak varsa o zaman ne diyoruz? Doğal diyoruz. Denizler yine doğal. Şimdi gelelim bir başka etkinliğimiz. Kelimeleri uygun tablolara yazacağız. Bakalım barajlar doğal mıydı? Beşeri miydi? Barajları insanlar yapardı. O zaman beşeriydi değil mi çocuklar? Dereler doğaldı. Otoparklar beşeriydi. Adalar doğaldı. Tarlalar, doğada tarlaları kimler oluşturur çocuklar? İnsanlar yaptığı için beşeridir. Yoksa tarla şeklinde değildir doğada. Hemen düzeltelim. Tarla. Akarsular yine doğal unsurdu.
Stadyumlar beşeri, bankalar beşeri, kumsallar doğal, çeşmeler beşeri, ovalar doğal, yine marketlerde beşeridir. Evet, doğal unsurlarımız dere, ada, akarsu, kumsal, ovalar. Beşeri unsurlarımız ise barajlar, otoparklar, tarlalar, stadyumlar, bankalar, çeşmeler, marketler. Bunlar da beşeri insanlar tarafından oluşturulmuştur. Toprak, bakın topraklar doğaldır ama biz bunu tarlaya çevirdiğimiz zaman, ekip biçmeye başladığımız zaman beşeri bir hal alır. Bir diğer etkinliğimiz ise ifadelerin doğru olanların başına D yazacağız, yanlış olanların başına ise Y yazacağız. İnsanlar doğal unsurlara zarar vermektedir. Tünel yapmak için ne yapıyoruz çocuklar? Dağların ortalarını aşıyorlar ya da ırmakların önünü keserek barajlar yapıyorlar. Bu nedenle bunları yaparken insanlar doğaya maalesef zarar verebilmekte çocuklar. Ormanlar, akarsular ve göller doğal unsurlardır. Doğru. Doğal unsurlar azaldıkça çevremiz daha da güzelleşir. Yanlış. Parklar doğal unsurlardır. Yanlış. Parkları insanlar yaptığı için buralar nedir? Beşeri unsurlardır. Okullar, kütüphaneler ve hastaneler beşeri unsurlardır. Doğru. İnsanlar yapmıştır çünkü, değil mi? Beşeri unsurların plansızca çoğalması doğal unsurlara zarar vermektedir. Evet, bu da doğru. Plansız bir şekilde yeni binalar ya da yeni beşeri unsurlar oluşturduğumuz zaman doğaya zarar verebiliriz. Tarihi eserler birer doğal unsurdur. Tarihi eserler nedir? Yine insanlar tarafından eski tarihlerde yapılmış eserlerdir. Bu nedenle nedir bunlar da? Beşeri unsurdur. Bu da nedir? Yanlış o zaman.
İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak için beşeri unsurlar yapılır. Evet, ihtiyaçları karşılamak amacıyla, işte örneğin su ihtiyacını karşılamak için amacıyla barajlar, ulaşım ihtiyacını karşılamak amacıyla yollar, eğitim ihtiyacını karşılamak amacıyla okullar yapılması gerekiyor. Bu yüzden de bu ifadeye doğru diyoruz. Doğal çevreye verilen zarar insan hayatını olumsuz yönde etkilemektedir. Evet, örneğin ormanlara biz zarar veriyorsak, hayvanlara zarar veriyorsak, çevremizdeki doğal unsurlara zarar verdiğimiz için biz de bunlardan olumsuz etkileniriz. Doğru diyoruz. Bir diğer etkinliğimiz ise noktalı yerlere uygun sözcüklerle dolduracağız çocuklar. Şimdi bakalım cümlemizi okuyalım. Doğada kendiliğinden bulunan ve oluşumuna insanların herhangi bir etkisinin olmadığı çevreye biz ne diyorduk? Kendiliğinden bulunuyorsa doğal unsur diyorduk. Hemen yazalım. Doğal unsur denir. <clears throat> Bir sonraki boşluk doldurmamız. Çevremizde parklar, binalar ve köprüler ne örnekti? Beşeri unsurlara örnek. Çünkü bunları insanlar yapmaktaydı değil mi çocuklar? Beşeri unsur. Beşeri unsurlar nokta nokta çevreyi bozmakta ve nokta nokta yok etmektedir. Beşeri unsurlar hangi çevreyi bozmakta çocuklar? Doğal çevreyi bozmakta. Plansız ve fazla yapıldığı zaman doğal çevreyi bozmakta ve kaynakları maalesef yok edebilmektedir. Evet çocuklar, doğal çevre ile beşeri çevre arasındaki farkı anladık değil mi? Doğal çevre doğada kendiliğinden bulunuyor. Beşeri çevre ise insanlar tarafından yapılıyor. Evet, konumuzu iyi anladığınızı düşünüyorum. Haftaya görüşmek üzere. Sağlık ve sevgiyle kalın çocuklar. Kendinize çok iyi bakın.